Herkese selam arkadaşlar. Daha önce paylaşmış olduğum videolardan birinde GTA Vice City'deki helikopter görevini hileyle sadece 2 saniyede nasıl geçebileceğinizi sizlere göstermiştim. Bu videoda ise hile dosyalarını indirip kurarak oyunda nasıl aktif hale getirebileceğinizi sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bu vesileyle Cleo modlarını GTA Vice City'ye kurarak nasıl çalıştırabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız. Aslında bahsetmiş olduğum o videoda her şeyi açık bir şekilde göstermiştim fakat anlatım sesli olmadığından birçok arkadaşım dosyayı indirip de oyunda uygulayamamış. Bu sebeple gelen istekler doğrultusunda bu videoyu hazırlama gereği duydum. Şimdi arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında yer alan bu dosyayı bu linkten şöyle bilgisayarınıza indirin. İndirme tamamlandıktan sonra şöyle mouse'la sağ tıklayarak hile dosyasını boş bir klasör içerisine çıkarın. Dosyalar burada arkadaşlar. Bakın iki tane dosya var. Bu iki dosyayı şöyle kopyalıyoruz. Daha sonra GTA Vice City'nin kurulu olduğu klasörün içine girerek buraya yapıştır diyoruz. Ve her iki dosyayı da böylelikle buraya taşımış oluyoruz. Kurulum aşaması görmüş olduğunuz üzere çok basit. Sadece birkaç saniyemizi aldı. Şimdi ise oyuna girerek bu Cleo dosyasını, bu hile dosyasını nasıl çalıştırabileceğinizi sizlere hemen kısaca onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, oyuna girdikten sonra helikopter görevine başlamak üzere yola koyuluyoruz.
You got ID?
Evet arkadaşlar, göreve başladık. Buradaki ara sahneyi sonuna kadar izliyoruz. Zaten geçebilme lüksümüz yok. Bu yüzden her şekilde burayı izlemek zorundayız. Bu arada bu Türkçe yama Oğuz Gürsel'in çıkarmış olduğu ilk Türkçe yama olduğundan bazı yerler İngilizcedir.
Şimdi ara sahne bittikten sonra klavyenizde bulunan 0 tuşuna 2 saniye basılı tutuyoruz. Şöyle 1, 2. İşte bu arkadaşlar. Böylelikle görev hemen geçildi. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta klavyenizde bulunan sağ taraftaki numlock tuşlarını değil, klavyenizin üst kısmında bulunan numaratik sıralamadaki 0 tuşuna basmanız gerekiyor. Eğer sağ taraftaki 0 tuşuna basarsanız herhangi bir şekilde görevi geçebilmeniz mümkün değil. Çünkü hile dosyası klavyenizin üst kısmında bulunan tuşlar arasındaki 0 tuşuna tanımlanmış. Evet, bu detayı da size aktardıktan sonra gördüğünüz üzere sadece 2 saniyede görevi geçtik. Birçok arkadaş zaten bunu hile kullanmadan geçebiliyor. Ama aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen bununla ilgili, bu görevle ilgili birçok püf noktası onlarca belki de yüzlerce arkadaş paylaşmış olmasına rağmen yine de hala geçemeyen arkadaşlarım var. Eğer bu görev sizi de böyle kanser ediyorsa yapmanız gereken şey bu hile dosyasını indirip söylemiş olduğum talimatları uygulayarak görevi kolayca geçmek. Şimdi oyundan çıkalım ve Cleo modlarını nasıl kurabileceğinizi, nasıl çalıştırabileceğinizi hemen onları da göstereyim sizlere. Oyundan çıktıktan sonra arkadaşlar şöyle Cleo modlarını indirebileceğimiz bu siteye girelim ve buradan rastgele bir tane Cleo modu seçip indirelim. Şuna bir bakalım. Magnet, mıknatıs modu diyor. İlginç bir şeye benziyor. Bunu indirelim hemen arkadaşlar. Zaten amacımız Cleo modlarının nasıl kurulduğunu sizlere göstermek. Bu yüzden çok da önemli değil dosyanın ne olduğu. İndirdikten sonra hemen şöyle boş bir klasöre çıkarıyorum içeriğini. Şimdi burada 4 tane dosya var. 2 tanesi zaten oku beni dosyası. Bunları siliyorum. Şuradaki GC uzantılı dosyayı GTA Vice City'nin kuru olduğu klasör içerisindeki Cleo klasörün içine giriyorum ve buraya yapıştır diyorum. Sonrasında FXD uzantılı bu dosyayı da şöyle yine bu Cleo klasörün içindeki ayrıca bir klasör olan Cleo alt-text klasörün içine girerek buraya yapıştırıyorum. Olay bu kadar. Şimdi oyuna girip bunu aktif edelim bakalım nasıl bir şeymiş. Ben de merak ettim. Şöyle hemen otelden dışarıya çıkalım. Hileyi aktif etmek için magnet yazmamız gerekiyormuş. Yani mıknatıs. Hemen klavyeden magnet yazıyorum. Tab tuşuyla aktif hale getireceğiz şimdi tekrardan.
Evet arkadaşlar. Tab tuşuna basılı tutup mouse'un sol tuşuna bastığımızda mıknatıs nodu çalışmaya başlıyor. Yoldan geçen araçların hepsini
Last opportunity and I took mine.
bu mıknatıs kendine çekiyor.
You rude little turd.
Çalışma mantığı buymuş. Çok da gerekli bir şey değil ama amacımız burada sizlere Cleo modlarını nasıl kurabileceğinizi göstermekti.
Are you charged for that?
Olay bu arkadaşlar. İndirmiş olduğunuz Cleo modlarını bu şekilde GTA Vice City'ye kurarak ve Oku Beni dosyasındaki yönergeleri takip ederek oyunu aktif hale getirebilirsiniz. GTA 3, GTA Vice City ve GTA San Andreas'ta Cleo modlarının çalışma mantığı hep aynıdır. İndirdiğiniz Cleo dosyalarını Cleo klasörün içine taşıyorsunuz. Daha sonra oyunu aktif hale getiriyorsunuz. Olay bu. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.